Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, güzel bir masat tanıtımı daha yapacağım. Daha önce biliyorsunuz bazı masatları tanıttım size. Bunlardan bir tanesi neydi? Çok kaliteli bir masat. E, Dickoron Klasik. E, kırmızı saplı olarak geçiyor ve e, piyasada en çok tutulan, en çok sevilen masatımız buydu. Bunu tanıttık. Bunu e, bir kenara koyacağız şimdi. Sonrasında yine tabii ki e, şu an yanıma almamışım ama Zwilling'in e, bir masatını tanıtmıştım ama bu nedir? Opinel'in masatı. Harika bir masat tanıtmıştım. Bunu da şu an bir kenara böyle koyuyoruz. Bugün ne tanıtacağız derseniz bugün yine Dickoron'un arkadaşlar Dickoron Micro e, masatını tanıtacağız. Ne olduğunu size ufaktan anlatacağım. Bunu da bu şekilde bir açalım. E, Dickoron Klasik'le şöyle yan yana aldığımda e, grimsi değişik bir sap. Burada kırmızı bir sap. E, Dickoron Micro ile boyut olarak, şekil olarak böyle baktığınızda hiçbir farkı yok. Yine otuz santimlik bir namluya sahip. Yine e, mıknatıslı gördüğünüz gibi uca sahip. Ama ne fark var derseniz Dickoron tamamen bileme üzerine, e, Micro ise ince bileme üzerine gidiyor. Özelliklerinden bahsedersek yine aynı altmış beş H R C'nin üzerinde bir dış yüzey sertliği var her ikisinde de ve e, yani elli altı H R C'ye kadar yine normal bileme, elli altı H R C'den yüksek çeliklere de ince bileme yapabilecek bir e, kapasitesi var. Aralarındaki e, farkı ben şöyle anlatacağım. Burada aldığınız zaman standart bir bileme yaparsanız her işinizi görürsünüz. Zaten e, çok güzel keskinlik veriyor, çok güzel bileyliyor. Burada ise artık işin daha incesi, hani jilet kıvamına getirmek için ki herkesin kullanabileceği bir masat değil. Neden? E, çünkü farkı algılayabilmek çok zor ve doğru açılarda vurmanız gerekiyor ki e, döndürebiliyor. Çünkü çok inceltiyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer döndürüyor. Ya niye kesmedi, olmadı mı gibi bir e, takıntıya giriyorsunuz. Doğru açılarda vurursanız ya da sürekli standart bizim e, masatlama şekli değil de biraz bu şekilde e, çubuk şeklinde kullanmaya başladığınızda, açıyı doğru verdiğinizde harika işler çıkartıyor. Bunu zaten göreceğiz. E, şimdi neden Opinel'i yanıma aldım? Opinel videosunu izleyen arkadaşlar bilirler. E, gerçekten e, aşırı derecede e, şey alıyor. Yani te, törpülüyor, bileyliyor bu bir bıçağı. Yani bıçağınız az bir şey böyle dönmeler, yana doğru dönmeler varsa Opinel'le bunu harika bir şekilde düzeltiyorsunuz ki ona rağmen de yine güzel keskinlik sağlayabiliyor. Biraz fazla harcıyor. O yüzden benim şu an yılların emektarı on yedi senedir mutfağımda kullan, kullanılan Master marka standart şef bıçağını yine aldım. E, bu da nasıl bir bıçaksa arkadaşlar on altı senedir gram pas tutmadı. E, tabii ki e, krom oranı çok yüksektir muhtemelen, içeriğini bilmiyorum ama e, bu da neye sağlıyor? Hani ağzı da çabuk bozuluyor. E, bunu sürekli e, bileylemeniz gerekiyor. Ama çok da güzel keskinlik alıyor. Şimdi e, ağzında şöyle ben bir bakıyorum. E, ufak tefek dönmeler falan vesaireler var. Bunu öncelikle e, Opinel'le ufaktan bir e, ağız dönmelerini gidermek istiyorum.
Yani takım halinde e, masatlar hem ne iş yapacak hem de e, mikronun e, sonuçlarını göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şöyle bunu böyle koyduğum zaman bakalım. Evet, yani birkaç sürtmeyle bile buradaki ağız dönmelerini almış. Gerçekten e, şey alıyor arkadaşlar. Yani çok güzel törpülüyor. Bu törpülemesine rağmen de hani ince bir işçilik yapıyor. Çok böyle e, törpüledi de kalın bıraktı diyemezsiniz. Bu o, Opinel Masat çok performanslı. Hatta tanıtımında anlat, anlattım var mıknatısı ama ben bu kadar güçlü mıknatıslı bir e, şeye de çok denk gelmedim. E, Masat'a da çok denk gelmedim. Yani havaya kaldırıyor resmen. Çok güçlü bir mıknatısa da sahip. Bunun da sebebi muhtemelen fazla çapak aldığından dolayı bu çapaklar bir şekilde yere düşmesin diyedir. Opinel'le işim bitti aslında. E, bakıldığında şu an elime aldığımda gerçekten yeterli keskinlik var mı? Evet. Yani kıl alma noktasına kadar getirdi. Biraz uğraşırsam e, kılını da alacak. Ama Opinel'le şu an çok fazla bunu devam ettirmek istemiyorum. E, aldım ben alacağımı şu an buradan. Güzelce bir e, dönüklükleri aldım. Sonrasında ne yapmak lazım? E, Dikoron'la e, standart klasikle o çapak olan yerlerde Opinel'in almadığı incelikleri bu şekilde vura vura bir gidelim bakalım. Bakalım ne yapmışız. Evet, zaten hemen elinize aldığınız anda e, belli ediyor birkaç vurmaya. Açıyı bu şekilde masatı e, sağlı sollu açıda problem yaşıyorsanız arkadaşlar bu şekilde yapmanızda da hiçbir sakınca yok. İlle bu şekilde vuracağım diye bir e, masatın, hiçbir masatın öyle bir olayı yok arkadaşlar. Şu şekilde dikip de çektirebilirsiniz. Sorun değil. Önemli olan işinizi yapabilmeniz. Yani buradaki keskinliği sağlayabilmeniz. Benim için önemli olan o. Nasıl vurduğunuz çok da önemli değil. Yeter ki doğru açıyla, hep aynı açıyla vurun. Buradan da bu şekilde kontrol ediyorum ki e, açılarımda bir terslik varsa vurma açılarımda zaten elinize oradaki e, dönük yer geliyor. Bu da birazcık alışmayla alakalı. Alıştıktan sonra o dönük yere de müdahale edebiliyorsunuz. Tamam, bu da yeterince. Evet, şu an kılları almaya başladı. Hiç sıkıntı yok. Çok rahat bir şekilde kıl alıyor. Gelelim mikroya. Mikro ne yapacak? Mikroyu kullanmak biraz zor. Yani e, size yüzeyini sanki elinizi şöyle geçirdiğinizde hiçbir tırtık gelmiyor. Sadece tırnağınızı böyle taktığınızda o da çok hafif hissediyorsunuz arkadaşlar. İşin garip tarafı bundan daha incesi var. E, Dikaron'da polisaj, yani polish diye geçiyor. Bildiğiniz hiçbir şey yok. Hani mikrodan sonra bir de polisaj da, yani e, onda o tam ustalık eseri. Neden? E, Ve vuracağınız yanlış bir e, masat açısı e, komple yaptığınız e, şeyi de götürebilir. Çünkü e, bildiğiniz e, polisaj yapıyor. E, ustalık işi. Ben mikroyu bile e, zorlanıyorum açık konuşmak gerekirse. Şimdi mikroyla bu şekilde bir bıçağımızın üstünden geçelim. Yani bıçağınızın ağzı kırılmadıkça masatlarla, hele ki bu setle işimi çok çok rahat görüyorum arkadaşlar. Ufak tefek dönüklüklermiş, şunlarmış, bunlarmış. Bende hiç sıkıntı yaratmıyor. Oo. Jilet kıvamına getirmiş. Evet, dönükler var mı? Dönüklükler çok da yok. Birkaç kere daha vuralım. Fazla vurmaya çok da gerek yok. Şöyle bakalım neler yapmış. Evet. Her taraftan şu an muhteşem oldu. Ben şöyle zaten ala ala kılda kalmadı. Bilmiyorum oradan ne kadar gözüküyor size. Şöyle bir ufaktan. Heh, evet. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum ama şurası az önce ne güzel kıldı. Şu an onları harcadık. Ki kıl alır vaziyete geliyor hemen bıçağınız. E, kağıdı da çok rahat kesiyor böyle bir durumda. Yani e, diğer üçüyle birlikte, ya hep üçünü mü kullanmak zorundasınız? Hayır. Mikro hani daha usta, hani e, kasap sürekli e, nedir kasabın bıçağı? E, keskin olmak zorundadır. Kasap mikroyu alır. E, baktı eti doğrarken hafif e, keskinliğini yitirdi. Pat pat vurduğu anda jilete döndürüyor. Dickoron ise dediğim gibi biraz daha uzun çalışmalarda keskinliği iyice gitti. Dickoron'u kullanıyor. Dickoron da zaten yeterli keskinliği, yani klasik olan da yeterli keskinliği veriyor arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi burada da yine e, mıknatısımız var. Yani e, ben kasap olsam mesela, ki ben bu işi hobi olarak yaptığım için e, bu şekilde. Kasap olsam Dickoron klasik ve Dickoron Mikro'yu alırım. Arkama bakmam yani, işin e, her türlü olayını çıkartmış bulunurum bu şekilde. Hani biraz daha uğraşsam arkadaşlar sakal tıraşı olacak şekle getirecek mübarek buradaki masat mikro. Dediğim gibi ama kullanımı gerçekten zor. Açıları birazcık karıştırırsanız, açıları karıştırırsanız ve de gereğinden fazla ya ince olsun demeye çalışırsanız bir şekilde bu sefer bozmaya başlıyorsunuz. Çünkü bozdum. Ben buna alışana kadar e, birkaç tane bıçağın ağzını bozdum. Tekrar Dickoron'a geçtim. Dickoron'dan e, bileyleyerekten biraz ağız açtım falan. Hani o yüzden Dickoron'u ilk aldığınızda, kullandığınızda, yani mikroyu ilk alıp kullandığınızda ya bu neymiş, bu ne yaptı, daha çok bozdu diyebilirsiniz. Bu şekilde düşünmeyin. E, konu o değil. Konu biraz daha farklı arkadaşlar. Şimdi ağız açısını da ayarlamasını da güzelce bir yapalım.
Zaten ya o tırna, tırnağımı bildiğiniz alacak. Ya artık bilmiyorum bir şey gözüküyor mu gözükmüyor mu da benim artık buralarda kıl kalmadı. Ya da şu şekilde bakın nerede kıl var nerede yok. Şuranın devamında şöyle dokundurmam yetiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani ne bastırma ne başka bir şey. Dokundurmam buradan şu bölgeyi. Zaten az önce şurayı almıştım. Şimdi şu bölgeyi harcadık gitti. Sizler için o, birkaç kıl feda olsun diyelim. Tabii ki hijyen hale getireceğiz bıçağımızı. <laughs> Yemek yapacağız bunlarla. Konu bu. Ee, şunu da şöyle koyayım. Tekrardan e, başa dönersek bıçağımızı ne yaptık önce? Ağızlarında ufak tefek dönüklükler vardı. E, Opinel'le, ki tek Opinel de yeter arkadaşlar. Ya Opinel çok mu sert şey mı? Hayır. Opinel'le de yapın. Güzelce açısını verin. E, yine inanılmaz çok yeterli keskinliğe sahip oluyorsunuz ki aşırı beğendim. Tutuşu, ahşabı zaten biliyorsunuz Opinel'le ahşap birleşmiş bir durumda artık. E, Opinel ahşapsız olamaz. E, ahşabı, tutuşu, ağırlığı, şu mıknatısı inanılmaz bu arada. E, çok yeterli. Bu size yeter. Ha. Ben biraz daha keskin ve profesyonel yapacağım ve yıllarca kullanacağım. Çünkü Opinel'in ne kadar kullanılacağını ya da ne kadar uzun süreler test edildiğini bilmiyorum ama F Dick artık herkesin ki her yerde aldığımız bilgi belli. F Dick bu işin nirvanası diyebiliriz ya da nirvanalarından birisi diyebiliriz. O yüzden bir tane Dickoron alırım. Mikroya da gerek var mı? Aslında gerek de yok arkadaşlar. Biraz fantezi. Dickoron'u alın. Çok rahat bir şekilde uzun yıllar kullanın. Bunda da hiç problem yok ama biraz daha hobiciyim ya da ya kardeşim ben kasabım, benim bıçağım sürekli, e, ben elime de alışkanlık var. E, en ufak bir keskinlikte ben pat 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 e, bileylemem lazım derseniz bir de yanına e, mikro alırsınız. Dickoron mikro, Dickoron klasik sizin setiniz olabilir arkadaşlar. Konu bu. E, kıllar da gitti ama güzel bir video çıktı diye düşünüyorum. Ee, bakalım. Ee, bir de Zwilling'im var. Zwilling'i artık ev kullanımına çektim. E, çünkü e, buradakiler biraz daha hobiye döndü. E, Opinel zaten marka olarak çok seviyorum. Dickoronlar da hobi bıçaklarımı bileylemek için çok yeterli. altmış beş H R C yüzey sertliğine sahip. O yüzden e, birçok e, bıçağımı çok rahat bir şekilde bileyleyebiliyorum. E, sizlere de tavsiyem olur. Bunların her biri tavsiyem olur. Mikro tavsiyem olur mu derseniz, e, hobiciyseniz mikro tavsiyedir. Kasapsanız mikro tavsiyedir. Ama bu işe yeni başlıyorsanız ilk mikroyu mu alın? İlk kesinlikle mikroyu almayın arkadaşlar. Dickoron'dan başlayın. E, Dickoron zaten e, bilmeseniz bile bir iki doğru açıyla vurun. Dickoron zaten alıyor götürüyor. Yani mikro şey klasik olanı alıyor götürüyor. Ardından bu işi severseniz e, biraz da hobiye döndüğünüz zaman e, mikrosunu alıp devam edersiniz. Polisajı alır mıyım? Yani dümdüz arkadaşlar, bir şey yok. Tırnağınızla bile hiçbir şey e, hissetmiyorsunuz. O gerçekten biraz ustalık işi. E, tahmin etmiyorum ama tabii benim işim de belli olmaz diyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.